Evet, bu durum hepimize çok tanıdık gelebilir. Hiç gecenin bir yarısı bacağınızın görünmez bir el tarafından sıkıldığını hissederek uyanıp o yanma ve burkulma hissiyle dolu bacak krampıyla karşılaştınız mı? Bu acı uykunuzu çalar ve sizi ertesi gün bitkin bırakır. Yalnız değilsiniz. Bu, biz yaşlı yetişkinlerin birçoğu için sessiz bir işkencedir ve geceleri korkuyla beklememize neden olur. Peki, ya size gecelerinizi geri kazanmanın, özgürce hareket etmenin ve o ani acıyı korkmadan yaşamanın sırrının eczanede değil, mutfağınızda saklı olduğunu söylesem? Birkaç lezzetli, günlük besin bu sırrın anahtarı olabilir. Bugünün derinlemesine araştırılmış rehberinde, o korkunç bacak kramplarını dramatik bir şekilde azaltabilecek ve hatta önleyebilecek, bilimsel olarak desteklenen en iyi on besini inceliyoruz. Neden ve nasıl işe yaradıklarını keşfedecek, bu besinleri günlük hayatınıza basit ve pratik yollarla nasıl entegre edebileceğinizi öğreneceğiz. Karmaşık tarifler ya da pahalı takviyeler yok. Sadece doğal ve sürdürülebilir bir rahatlama. İyi bilinen potasyum kaynaklarından beklenmedik kas yatıştırıcı kahramanlara kadar her şeyi ele alacağız. Muz, avokado, ıspanak, kabak çekirdeği, belirli balık türleri, yoğurt, yumurta, hindistancevizi suyu, tatlı patates ve son olarak harika bir kuru yemiş olan bademden bahsedeceğiz. Her birinin kendine özgü güçlü yanları var. Ancak özellikle onuncu besinimiz badem, genel kas sağlığı ve dolaşım için tam bir oyun değiştirici. Besinlerinin sinerjik karışımı, kesinlikle anlamanız gereken bir şey. Kapsamlı avantajlarını kaçırmak istemeyeceksiniz. Devam etmeden önce gerçekten merak ediyorum. Bacak krampları için denediğiniz ama işe yaramayan bir şey var mı? Yoksa bugün yanıtlanmasını umduğunuz belirli bir sorunuz mu var? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. İçgörüleriniz hepimizin öğrenmesine ve büyümesine yardımcı olur. Eğer benim gibi yaşlanmanın canlı ve zarif bir şekilde vücudumuzu içten beslemekle ilgili olduğuna inanıyorsanız, o zaman topluluğunuzu buldunuz. Abone ol düğmesine basın ve bildirim zilini hemen şimdi çalın. Çünkü paylaştığımız pratik, hayatı zenginleştiren bilgiler, wellness yolculuğunuzda sizi güçlendirmek için tasarlandı ve hiçbir şeyi kaçırmak istemeyeceksiniz. Şimdi başlayalım. Bu bilgileri size sunmak için sayısız saatler harcayarak araştırmalar yaptık ve beslenme uzmanlarına danıştık. Bu gerçekten bir sevgi emeği. Çünkü bu içgörüleri sizinle, inanılmaz topluluğumuzla paylaşmak bizi motive eden şey. Eğer güvenilir, eyleme geçirilebilir sağlık tavsiyeleri sunma konusundaki bu adanmışlığımızı takdir ediyorsanız, abone ol düğmesine basit bir tıklama, bizi desteklemenin ve bu değerli içeriği tamamen ücretsiz sunmaya devam etmemizi sağlamanın en harika yoludur. Birinci muz. Muzlar neden yaşlı yetişkinlerde bacak kramplarını önlemek için sürekli öne çıkıyor? Muzlar, doğanın elektrolit hapları olarak bilinir ve bu unvanı hak ederler. Kas kasılmalarını ve sinir sinyallerini düzenleyen potasyum minerali ile doludurlar.
Yaş ilerledikçe kas kütlemiz ve hidrasyon seviyelerimiz azalabilir. Bu da düşük potasyumu, özellikle gece yarısı vuran bacak kramplarının yaygın bir suçlusu haline getirir. Potasyum seviyeleriniz düştüğünde, kaslarınız sinir uyarılarına aşırı hassas hale gelir ve bu, istemsiz kasılmalara yol açar. Tek bir orta boy muz, yaklaşık dört yüz miligram potasyum sağlar. Daha olgun muzlar şeker içeriği yüksekken, hafif yeşil olanlar daha az şekerli ve yavaş sindirilir. Bu da kan şekeri kontrolü için idealdir. Ayrıca B altı vitamini sayesinde sinir fonksiyonlarını destekler ve huzursuz bacak sendromu gibi sorunlara yardımcı olabilir. Muzları kahvaltıda yulaf ezmesiyle, smoothielerde veya bir avuç fındıkla tüketebilirsiniz. Böbrek hastalığı olanlar dikkatli olmalı. Çünkü fazla potasyum sorun yaratabilir. İkinci, avokado. Avokado, kremsi dokusuyla bilinir ama aynı zamanda bir kramp savaşçısıdır. Muzdan daha fazla potasyum ve magnezyum içerir. Tek bir avokado, sinir sağlığını destekleyen ve iltihabı azaltan sağlıklı yağlarla doludur. Mono doymamış yağlar, iltihabı azaltır ve D vitamini gibi besinlerin emilimini artırır. Magnezyum, kasları gevşetir ve yaşlı yetişkinlerde sık görülen eksiklikleri giderir. Ayrıca, fitosteroller ve lutein sayesinde eklem ağrısı ve artrite karşı da faydalıdır. Avokadoyu tost üzerine ezerek, salataya doğrayarak veya smoothie'ye ekleyerek tüketebilirsiniz. Kalorisi yüksek olduğundan porsiyon kontrolü önemlidir ve böbrek hastaları doktora danışmalıdır. Üçüncü, ıspanak. Ispanak, magnezyum ve nitratlarla bacak kramplarına karşı etkilidir. Nitratlar, kan akışını artırarak kaslara oksijen taşır. Pişirmek, oksalatları azaltarak minerallerin emilimini artırır. Magnezyum, kas gevşemesini destekler ve gece kramplarını önler. Sodyumu düşük, potasyumu yüksek olan ıspanak, kalp dostudur. Çorbalarda, omletlerde veya sote olarak tüketebilirsiniz. C vitamini ile birleştirirseniz demir emilimi artar. Muzun potasyumu ve avokadonun yağlarıyla sinerji yaratır. Dördüncü, kabak çekirdeği. Kabak çekirdeği, küçük ama magnezyum açısından zengindir. Bir avuç, günlük ihtiyacın yüzde kırkını karşılar. Sindirimi kolaydır ve yaşla azalan magnezyum seviyelerini destekler. Triptofan içeriğiyle uyku kalitesini artırır. Bu da gece kramplarını azaltır. Takviyelerden daha doğal bir seçenektir ve çinko, yağlar ve antioksidanlar sunar. Tuzsuz olarak yulaf ezmesine, salataya veya yatmadan önce atıştırmalık olarak ekleyebilirsiniz. Huzursuz bacak sendromuna da iyi gelir. Beşinci, somon ve sardalya. Somon ve sardalya, omega üçlerle iltihabı azaltır. Sardalya, yenilebilir kemikleriyle kalsiyum, somon ise D vitamini sağlar. Bu besinler, kas fonksiyonunu düzenler ve eksiklikleri önler. Haftada iki porsiyon idealdir. Izgara somon veya konserve sardalya tercih edebilirsiniz.
Balık sevmeyenler için balık yağı veya yosun takviyeleri alternatiftir. Ancak kalsiyum için başka kaynaklar gerekebilir. Gündüz ve gece kramplarına karşı etkilidir. Altıncı yoğurt. Yoğurt, kolay sindirilen bir kalsiyum kaynağıdır. Greek yoğurt, yüksek protein ve probiyotiklerle kas gücünü ve bağırsak sağlığını destekler. D vitamini ile takviye edilmiş olanlar emilimi artırır. Laktoz intoleransı olanlar için laktozsuz veya bitkisel seçenekler vardır. Akşamları kabak çekirdeği ile tüketmek gece kramplarını önler. Çok yönlüdür. Kahvaltıda veya atıştırmalık olarak idealdir. Yedinci yumurta. Yumurta, B on iki vitamini ile sinir ve kas sağlığını destekler. Proteinle kas onarımını sağlar. Sarısı B on iki ve D vitamini içerirken, akları kolesterol dostudur. Fiziksel aktivite sonrası iyileşmeyi hızlandırır ve yorgunlukla denge sorunlarına yardımcı olur. Haşlanmış, poşe veya ıspanakla çırpılmış olarak yenebilir. Sağlıklı bir kahvaltı için tatlı patatesle eşleştirin. Sekizinci Hindistan cevizi suyu. Hindistan cevizi suyu, elektrolitlerle hidrasyonu destekler. Potasyum, magnezyum ve kalsiyum içerir. Diüretik ilaçların neden olduğu kayıpları telafi eder. Gün içinde veya yatmadan önce içilebilir. Böbrek hastaları doktora danışmalı ve tatlandırılmamış çeşitler seçilmelidir. Sade sudan daha etkili, spor içeceklerinden daha doğaldır. Dokuzuncu tatlı patates. Tatlı patates, potasyum, magnezyum ve kalsiyumla doludur. Antioksidanlar iltihabı azaltır ve karmaşık karbonhidratlar kan şekerini dengeler. Akşam yemeğinde, proteinle eşleştirildiğinde gece kramplarını önler. Fırınlamak veya buharda pişirmek besinleri korur. Tarçın ve yoğurtla ekstra fayda sağlar. Onuncu badem. Badem, magnezyum, E vitamini ve yağlarla kas sağlığını destekler. E vitamini, oksidatif hasarı önler ve dolaşımı iyileştirir. Günde on on beş adet, gündüz veya gece kramplarına karşı etkilidir. Tuzsuz, çiğ veya kavrulmuş olarak smoothie'lere, salatalara eklenebilir. İşte on güçlü besin. Muzun potasyumundan bademin antioksidanlarına kadar bu liste, krampları doğal yollarla önlemek için bir stratejidir. Bacak krampları, besin dengesizliklerinin veya iltihabın işaretidir. Bu besinler, vücudunuzu temel yapı taşlarıyla besler. Muz ve tatlı patates potasyumu, avokado ve badem magnezyumu, ıspanak ve kabak çekirdeği dolaşımı, somon ve sardalya iltihabı, yoğurt ve yumurta kas gücünü, Hindistan cevizi suyu hidrasyonu destekler. Bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğene basın ve yorum yapın. Abone olun, sağlıklı kalın.